Ya böyle bakınca kısa, dışarıdan bakınca çok uzun. Ve hani ilk bindiğimde çok korkarak bindim ama bir daha binmek de istedim indikten sonra. Ay ne bağırıyorsunuz? Gidin nefes kesen de bağırın, burada bağırılır mı? En son Instagram'a çektiğim e, Vialand videosunda okuldaki herkes bana hepinize merhaba arkadaşlar yapıyordu. Şimdi asıl video geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lavinya Ünler. Bugün arkadaşım Beren var yanımda.
Merhaba.
Tüm gün eğleneceğiz. Bir gün boyunca parktaki her şeye bineceğiz ve size hepsini teker teker göstereceğiz. O zaman başlayalım. Sen daha önce geldin değil mi?
Geldim.
Kaç kere?
Bayağı.
Ben ilk önce Instagram videosuna gelmiştim. Şimdi bayağıdır bilmiyorum, biraz stres oldum.
<laughs> Çok önce. Geçen sene geldim çünkü.
Ben de geçen sene yazın başı gibi gelmiştim. Çok stres oldum şu anda. Ama inanıyorum bineceğim hepsine. Biraz basit, basitten başladık. Hadi atlı karıncaya binelim. <laughs> Tuğba atlı karıncaya binmeye çok uzun zaman olmuş. Nefes kesen. <laughs> Allah. Şu nefes kesenin sesi bir anda gerdi beni bir. <laughs> Ve hani ilk bindiğimde çok korkarak bindim ama bir daha binmek de istedim indikten sonra. O yüzden korkmayın, her şeyi yapın. <laughs> Yazın da kışın da ayrı eğlenceli oluyor.
Yazın çok geliyordum ben geçen sene.
Ben de yazın başında ilk defa geldim ve iyi ki de gelmişim, hep de gelirim yani. Bayağı eğlenceli. Ben ilk bindiğimde burada herkes üçten geriye sayıp ellerini kaldırmıştı. Ben çığlık çığlığa gitmiştim. <laughs> Panik oldum. Heyecanlandım çok.
Evet.
Çok uzakta oturmasam her gün gelirim.
Her gün gelirim.
Ya tüm paramı buraya verebilirim, sıkıntı yok.
Evet.
Oh. <laughs> Oh. Binmesek. <laughs>
Sen geri, sen çok geriyorsun beni.
Tamam tamam, sakin sakin. Biraz da size challenge'lar gösterelim. O yüzden diyoruz ki taş kağıt makas oynayalım nefes kesende. Ben diyorum ki tam şu yoldayken, yukarı çıkarken, bir de tam şu bitiş kısmında. Yani bir iki tur yapalım.
Taş kağıt makas.
Üç tur mu?
Üç tur.
Üç kere taş kağıt makas oynayacağız. Tamam, o zaman bir kere şurada oynayalım. Bir burada oynayalım, bir de biterken oynayalım. Üç olsun.
<laughs>
<laughs>
Allah. Allah.
Ben vallahi taş kağıt makas oynayamam. Yemin ederim oynayamam.
Ben de oynayamam. Hayır hayır hayır.
Oynarız oynarız.
Oynayamam vallahi oynayamam.
Vallahi oynayamam.
Oynarız. Bakarız.
<laughs> Yapma, inebilir miyim? <laughs> Hayır ya.
<laughs>
Çok paniğim.
Kalbim çok hızlı atıyor.
Hazır mıyız?
Hayır.
Hazırız, hazırız.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hazırız, hazırız.
Hayır.
Gidiyoruz.
Hayır.
Eğleniyoruz, eğleniyoruz. Taş, kağıt, makas. Geliyor, geliyor. Hadi hadi, taş, kağıt, makas. Geliyor. Taş, kağıt, makas. Tamam, bir tane daha hadi.
Ben bakmadım taş kağıt makas oynarken Lavinia'ya. İlk başta çok korktum, sonra alıştım.
Evet sonra.
Bir daha bir
Benim. Ay. Allah.
Geç.
Bacaklarım titriyor.
Bende o kadar bir şey yok. İlk başta çok bağırdım ben.
Ay. Ben bir yerden sonra bağıramadım suratım falan. Ay.
Bu sefer eğleniyor muyuz bağırmak yerine?
Ya gene bağırıyorum.
Eğleniyorum.
Ben bağırırken de eğleniyorum, gene bağıracağım.
Baktın mı? Ne var?
Hayır bak gene.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Gene aynı panik var üstümde. Hayır ama bak ya bak. Ya! Ya! Gene başladık, gene başladık. Gene başladık.
Tamam, vazgeçtim, bağıracağım.
Bağırasım gelmiyor. <laughs> Alıştım. Bağıramıyorum, alıştım. Allah. Alıştım, bağırmadım.
İlk başta bir bağırdım, sonra bağırmadım.
Evet, ilk başta bağırma, alıştım şu anda.
Oh. Oh. Ellerim terledi.
Ben de çok güzel bu sefer.
<laughs> Bu sefer bayağı güzeldi evet.
Bu sefer eğlendim ya. Çok bağırmadım bu sefer. Çok bağırmadım, eğlendim.
Ben ilk başta bağırdım, sonra gelmedi.
Ben de ilk başta bağırdım.
İyi miyiz?
Çok iyiyiz.
Peki tüm gün buna mı bineceğiz ya?
Başka şeylere de giderim. En son çıkmadan belki bir daha alırım.
Bir daha mı?
Ama gerçekten ya ismin hakkını veriyor. Yani nefes kesiyor.
Evet, bence de kesiyor.
Şimdi İstanbul sokağına geldik. Biraz acıktık, bir şeyler atıştıracağız. Biraz eğlence, biraz yemek. <laughs> Biraz enerji depolayalım ki daha güzel eğlenelim. Soğuk havada soğuk içecek ayrı oluyor. <laughs> Çok güzel yemeğimizi de yedik, enerjimizi de topladık.
Evet.
Şimdi ilk önce Saray Salıncağı'na, sonra Adalet Kulesi'ne. Güvenlik açısından kafanızda soru işaretleri varsa burada her gün, her hafta, her ay bir de yıllık bakımları yapılıyor. Gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Başlıyor muyuz? Ne oluyor? <laughs> Ses, bağırma sesleri geldi. Ben buradan geliyor dedim. Beren oradan geliyor dedi. Ben de kandıramazsınız beni dedim. Oradan geliyormuş. <laughs> Adalet Kulesi'ne gidiyoruz. <laughs> Oh, gene aynı yer ya. Ya böyle bakınca kısa, dışarıdan bakınca çok uzun. Yok inelim mi? Ne dersiniz? Kapansın, yağmur yağsın, kapansın. Vallahi istemiyorum. <laughs> Kapansın vallahi, yağmur yağsın gidelim. Ha, sen de bineceksin değil mi? Yanıma mı bineceksin? Çok umurumda değil, ben çok korkuyorum. Oo! <laughs> Oh, yok çok Bu kadardı.
Gel gel Volkan gel.
Gözümden yaş, gözümden yaş geldi. Bir şey diyeceğim. Ben bir
Bir tur daha bineceğiz mi?
Sonra
Bence atalım.
ben zıpladım. Havadaydım. Çok gerçekten havadaydım ben. Ya mesela tam çıkmadan önce buna nefes kesene bir daha binerim. Yüzde yüz binerim hem de. Yüzde yüz binerim.
Kesin.
Kesin binerim.
Bak. Aldım sözümü.
Tamam. Videonun sonunda tam çıkmadan bir buna bir de nefes kesene söz biniyorum.
Hadi cengaverlerim, hadi yiğitlerim, var gücünüzle çalışın. Vazifemiz hayat memat meselesidir.
Bayağı güzel, güzel anlatıyor.
Evet.
Çok gerçekçi gözüküyorlar.
Evet, bayağı.
Çok güzeller.
Evet.
Meydan okuyun. Yol vermeyin. Durdurun onları. Gemileri Haliç'ten indirmektir tek yolumuz. Geriye dönmek yok.
Dalgalar yerine dağları aşacaksınız. Muvaffak olacaksınız hünkârım.
Abi buradaki şahit olmayan var.
Hiç beklemediğim bir anda geldi.
Hünkârım, dağları aştık, dalgalarla savaştık. Şükürler olsun, zafer bizim.
Çok güzeldi.
Evet.
Bayağı güzeldi hem de.
Walk through life. Every day is a new beginning. Shine your light. It's your day and the world is waiting.
Bayağı güzeldi.
Move along to the song singing in your soul.
Evet.
Feel the beat,
Eğlenceli, ilk
Beklediğimden
clap your hands, let it
beklediğimden
eğlenceliydi.
take control.
eğlenceli.
All you
Evet.
Ben korkarım diye düşünmüştüm, korkmadım.
need, all you want, are you ready to find your way?
Evet, ben de.
'Cause every day is a new day. And everything's going your way. And you wanna make it last forever. We'll keep it together, 'cause it keeps getting better. Whoa, walk through life and move ahead to your destination. Shine so bright, be the light of a new creation. If the world is a stage, better start the show. Seven, eight, nine, ten, ready, set, let's go. Turn it on, turn it up. Are you ready to find your way? 'Cause every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever. We'll keep it together, 'cause it keeps getting better.
Arkadaşlar çok az zamanımız kaldı. Daha Viking'e bineceğiz. Daha çok yapacak şeyimiz var. İnşallah sonra nefes kesene binebiliriz.
Feel the sun upon your shoulders.
Allah!
The strength to make you bolder. Yeah. And let each moment take you higher and higher and higher than you've ever been before. Walk through life. Every day is a new beginning.
Anne bağırıyorsunuz. Gidin nefes kesende bağırın. Burada bağırılır mı?
Evet ya.
Buradan bağırılır ya.
Burada bağırılmaz.
But every day is a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever.
Well, every day's a new day,
Gel
and everything's going your way. And you wanna make it last forever, just keep it together, 'cause it keeps getting better. Hey, it keeps getting better.
Şimdi hamburgerlerimizi yiyeceğiz.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Nefes kesene yetişemeyeceğiz. Ya hızlı yesek yetişiriz belki ama sanmıyorum.
Ben de hiç sanmıyorum. Kapanacak ya.
Bir dahakine bineriz en kötü.
Evet.
Koşsak yetişir miyiz? Olabilir.
Hmm, mantıklı geldi.
Ama bunu yemeyi bırakamıyorum.
Çok acıkmışım.
Yani ışıkları kapatmaya başladılar. Ne yapacağız?
Her yer kapanıyor.
Ben hala devam ediyor. Son bir ısırık alıp bence koşalım.
Bence de.
Hadi gel. <laughs> Hayır ya.
Ya kapatmışlar.
İçeride de kimse yok. Yetişemedik ya. Of.
Of, çok içimde kaldı ya.
Sözümüzü de tutamadık.
Evet.
Ah be. O zaman videoyu ben burada kapatıyorum. Bugün her şeye bindim. Çok eğlendim. Size hepsini de teker teker gösterdim. Ben bir daha binmek istedim. Ama maalesef yetişemedim. <laughs> Ee, her ünitenin farklı bir adrenali var. Hepsini denedim, test ettim. Gerçekten çok güzel. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. O zaman bir dahaki sefer yine görüşmek üzere.